Herkese merhabalar. Bu falımızda Başak Burcu'nun 16 ve 31 Mayıs arası kahve falını yorumlayacağım. Burcunuz ya da yükselen burcunuz Başaksa bu fal sizin için olacak. İzleyebilirsiniz. Bütün burçları astrolojik sırayla gidiyorum. Yarıladık, Başak'a kadar geldim. Teraziyle de devam edip bütün burçları tamamlayacağım. Bu arada arkadaşlar Mayıs ayı için bir aylık dönem olarak baktım. Tarot falınızı izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Oynatma listelerinden bulabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle onu bir aylık döneme niyetlendim. Kahve falında da iki seferde bakıyorum arkadaşlar. 1-15 Mayıs ve 16-31 Mayıs olarak 1 ve 15 Mayıs kahve falınızı izleyebilirsiniz. Daha sonra yine bu şekilde devam edecek. İlk kez karşılaşıyorsanız hatırlatayım. Burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı videoları paylaşıyorum kanalımda. Takipte kalmak için abone olmayı, beğeni ve yorumlarınıza da destek olmayı unutmayın. Ve hemen fincanınızı açarak yorumunuza geçelim. Evet, şöyle fincanınızı bakın. Böyle içeriden bir şeyler dürtüyor sanki sizi Başaklar. Şöyle bir iç ses gibi düşünün ya da size bir şekilde görünmez bir manipülasyon gibi, hani bir huzursuzluk vermek isteyen ya da canınızı sıkmak isteyen ya da bir şeylerin içinize sinmemesine neden olabilecek bir kişi, birileri. Bunu bastırıyorsunuz ama başta böyle bir etkilenecek gibi oluyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki hayır, ben kimseyi dinlemeden kendi yolumda devam etmeliyim. Bu iç ses olarak da çıkabilir arkadaşlar. Yani daha önce sizin işte onu yaptığınız için beceriksiz olduğunuzu düşündüren ya da buna benzer hani yorumlar yapan birileri olduysa yine böyle yorum yapacak ama ben umursamayıp yoluma devam edeceğim gibi bir kendi kendinizi mental güçlendirme alanıyla değiştirmek diyeyim, bunu yaparsınız. Saçlarınız dalgalanmış, savruluyor arkadaşlar. Bu da dikkat çekmeyi gösterir aslında. Kadın ya da erkek olmanız fark etmez. Tabii ki buradaki görsel hani kadınlara özelmiş gibi görünse de burada cinsiyete niyetlenmedim. O anlamda dikkat çekeceğinizi gösterir. Yani birilerinin gözünde fark yaratmak, dikkatini çekmek, beğenmesi, alıcı gözle bakması, özellikle hayatınızda birisi yoksa birilerinin bakışlarını üstünüzde daha fazla hissedebilirsiniz. Hayatınızda birisi varsa da bu sadece duygusal olarak aşk anlamında karşı cinsi etkilemek değil. Genel olarak çekici bulunmak, beğenilmek bu tür konuları ifade eder. Evet, siz kaçtıkça geçmiş peşinizi bırakmıyor. Yani son sürat kovalıyor adeta arkadaşlar. Bir şeyleri geçmişte bırakmanız için Daha fazla uğraşmanız gerekecek gibi. Çünkü bir şekilde diyorsunuz ki ya ben kaçmaya çalışıyorum ama hep aynı şeylerle, aynı kişilerle, aynı döngünün içinde ya da bir şekilde o geçmişe gömülmüş olarak kendimi bir buluyorum, hissediyorum gibi bir şey. Burada kendinizi en iyi siz tanıyorsunuz arkadaşlar. Neden böyle oluyor? Onun en iyi muhasebesini yapıp değiştirecek olan sizsiniz. Bu anlamda kendinize güvenin demiş. Evet. Söyleyecekleriniz birilerini korkutabilir. Ya onu söyleme, bunu yapma. Bak şu da olabilir. Yani birinin bilmeniz gerekenden fazlasını biliyorsanız bir yerlerde hani aleyhime kullanır mı diye endişelenmesi ya da bir şekilde hani bana bir zararı olur mu endişesi gibi olabilir. Yani biriyle ilgili bildiğiniz bir şeyin söylenmesinden ya da ona karşı tavrınızın etkilenmesinden çekinilmesi gibi bir durumu gösteriyor. Evet arkadaşlar, kafa tokuşturuyorsunuz sanki biriyle. Bu anlamda tokalaşmayı göstermiyor. Fikrinizi birilerine vermek, yani birilerine fikir vermek, yönlendirmek. Aslında hani ben böyle düşünüyorum, böyle yap demiyorsunuz ama belli ki bu kişi sizden fikir almaya gelmiş ve o kişiye istediği şekilde tavsiyeler vermek, bunu yapacaksınız. Evet, yavaş yavaş parlamaya başlamayı gösterir. Sabırla, yavaş yavaş fakat sağlam bir ilerlemeniz var. Parlamak burada dikkat çekmek değil. Yani evet dikkat çekmek ama dış görünüşten bahsetmiyorum arkadaşlar. İş ortamınızda yaptıklarınızla dikkat çekmeye başlamak gibi mesela, bu bir örnek ama böyle bir durum. Evet, bir mıknatıs görseli. Ben söylemiştim zaten, farklı farklı sembollerde yine aynı konuya vurgu yapar. Çekici olacağınız, bir şekilde bakışları üstünüze toplayacağınız bir dönem olacak der şu son 2 hafta için. Evet, kafanızda bir soru işareti var mı? Maddi bir konuyla alakalı bir hesap kitap mevzusu, bir borç konusu ya da bir paranın gelip gelmemesiyle alakalı. Burada aydınlık ve temiz çıkmış olması belli ki yaşanacak bir gelişmeyle o kafanızdaki soru işaretleri giderilecek. Hani bu illa para gelmesi olmaz ama tamam ben bu konuyu nasıl çözeceğimi buldum. Ya da artık ne zaman borcumu, yani işte birine borç verdim, ne zaman bana ödeyeceğini biliyorum gibi bir takım rahatlamaları da ifade edebilir bu anlamda. Evet, üstünüzdeki kara bulutlar Mayıs ayı bitmeden dağılacak. Belirsizlikler netliğe, negatif durumlar pozitife doğru gidiyor. Bu anlamda evet, kuşkularınız, endişeleriniz son bulacak Mayıs ayı bitmeden.
Evet, kolunuz öyle bir uzanmış ki arkadaşlar. Burada bir şeylere müdahale etmeyi gösteriyor aslında. Yani diyor ki siz bazı konularda ucunun size de dokunabileceğini düşündüğünüz, fark ettiğiniz alanlarda olaya müdahale etmek isteyeceksiniz. Biraz kontrolcü olabilirsiniz bu dönemde. Fakat diyorum ya, nerede ne olursa olsun bir şekilde dönüyor, dolaşıyor, ucu bana dokunuyor dediğiniz konularda artık hani ne derler, proaktif olmak. Reaktif olduğunuzda sorun çıktıktan sonra çözüm üretirsiniz. Proaktif olmak daha sorun oluşmadan o sorunun oluşmasını engellemektir. Hani bilmeyen varsa hatırlatayım diye söyledim. Burada siz bunu yapıyorsunuz. O sorun çıkmadan önce onu engellemeye çalışıyorsunuz kısaca. Evet. Şimdi böyle bir içinizde şey var, bir karamsarlık enerjisi var ama sizin kendi iç dünyanız ya da kafanızın içerisi değil de biraz daha çevrenizde sık görüştüğünüz, iletişimde, irtibatta olduğunuz insanların enerjisel yansıması gibi. Bu anlamda çok fazla etkilenmemek sizin elinizde. <clears throat> Bunu yapın diyor. Bir anda bak, bir kişiyle bir anda karşı karşıya geleceksiniz. Bak bir konuda bir anda ters düşmek. Şimdi olayın akışı o yönde ilerliyor gibi. Daha önce hesabını sormadığınız bir şeyi de bu kez sorabilirsiniz. Yani bir anda yaşayacağınız bir şey aranızda bir hesaplaşmaya neden olabilir mesela. Anlatabiliyor muyum? Bunun gibi. Yani dersiniz ki mesela ufak bir şeyden size tepki verir. Ben daha önce onun yaptığı büyük şeylere tepki vermezken, sineye çekerken madem o tepki verdi, ben de bakalım onun hesabını sorayım gibi bir duruma sizde tetikleyebilir. Bunu söyler. Aydınlık, temiz bir görüşmeniz var. Bir kişiyle böyle epeydir düşündüğünüz görüşme var mıydı? Ya da mesela bir türlü hani kısmet olmadı, buluşamadık, görüşemedik dediğiniz, karşı karşıyasınız. Bir araya geliyorsunuz. Bunu gösterir ve şöyle Mayıs ayı bitmeden belli ki sizin için önemli ve güzel bir görüşme gerçekleşecek. Ve tabağınızda devam ediyorum. <clears throat> Tam hane içi ile hane dışı arasında bir kalabalık dikkatimi çekti. Hafif mesafeli, yani aşırı kalabalık olmayan fakat belli ki bir etkinlik var arkadaşlar. Ama yani etkinlik size mi ait yoksa akrabanız, kan bağınız bulunan birisi mi? Çünkü hane içi ile dışı arasında olması tam ortada bir yerde durumu ifade ediyor. Fakat eğleneceğiniz bir etkinlik var. Mayıs ayı bitmeden böyle bir ortamda bulunacaksınız.
Bak taşları üst üste koymuş koymuş en yükseğe çıkmışsınız. Sanki böyle bir özgürlük edasıyla seviniyorsunuz. Gördünüz mü şurada arkadaşlar? Bir konuda rahatlamak, içinizin artık vicdanınızın rahat olması, kalbinizin bir şekilde o feraha çıkması gibi bir durum. Ama bu diyorum ya, yaşanacak gelişmenin sizi hafiflemiş, özgür, yani bu böyle hissettirmesi. Kısaca bu. Yani özgür hissedeceksiniz kendinizi. Böyle bir zincirlerinizden arınmış gibi hissettirecek bir durum yaşanacak. Evet, tavırlarınız daha uzak, mesafeli ve soğuk bulunabilir arkadaşlar bu iki hafta. Sanki bir şey olmuş, kendinizi bir yerlerde geri çekmişsiniz. Herkese karşı aslında şöyle, yani belki ben hala aynı benim diyorsunuz ama bir tık esprili olmayınca da böyle düşünülebilir. Ya da hani birazcık daha resmi bir görüntü veriyor olabilirsiniz. Bak çok aniden böyle spontan bir şekilde gerçekleşecek bir şey de sizi rahatlatacak. Size şunu söyleyeyim, Mayıs ayı bitmeden birden fazla konuda bir rahatlamanız olacak arkadaşlar. Bu söylüyorum her zaman için. Yani belirsizliğin netleşmesi de olabilir. İşte sizin için özgürlük ifade eden konular da olabilir ama birden fazla konu var. Onu belirteyim. Evet. Evet, sizden faydalanmaya çalışan birileri sizi rahatsız edecek. Çünkü diyorsunuz ki ya bir oldu, iki oldu, ses çıkarmadım ama artık bu kullanmaya girer. Mesela bir arkadaşınızın parasının olmadığını bilirseniz ona bir şey ısmarlarsınız değil mi? Bir kere, iki kere ısmarlarsınız ama her buluşmanızda artık madem paran yok her defasında gelip gelip bana ısmarlatıyorsan bu beni kullanmaktır. İşte buna artık bir tepki koymak gibi bir durum. Bu örnek tabii ki de bunun gibi durumlar. Evet. Bu arada duygularınızı bastırabilirsiniz bu dönemde. Yani şöyle söyleyeyim. Duygusal olmamak için direnmek Başaklar. Yani etkilendiğiniz halde olaylardan etkilendiğinizi göstermemek. Ya da işte o mental olarak kendinizi dışarıda güçsüz görünmemek adına tutmak gibi. Hani bu tarz durumları gösterir. Bakın gizli konuşmalar, fısıldaşmalar kulağınıza gelecek. Kiminle ilgili nerede konuşulmuş bilmiyorum ama bu son iki haftada özellikle bunları çok net duyacaksınız. Evet. Hayat sürprizlerini Mayıs'ın son günlerine saklamış görünüyor arkadaşlar. Beklemediğiniz güzel bir gelişme var. Bak özellikle aşk, aile, yani bu tarz duygusal bir konuyla alakalı diyor. Sürpriz bir gelişme var. Belki siz aşka niyetlendiniz, birinden bir şey bekliyorsunuz, bir hamle bekliyorsunuz. Belki aile olarak işte kırgın olduğunuz birisi var. Buna benzer durumlar. Yani insan ilişkileri ama yakınlığınız olan kişilerden bahseder. Aşk ya da aile gibi bir şey. Bunun gerçekleşeceğini söyler. Mayıs'ın son günlerinde olması daha büyük bir ihtimal, son haftası diyelim. Böyle bir durum olacak der.
Bak bir yerde de çok net bir karşı çıkışınız, muhalif tavrınız olacak. Hayır, ben bunu istemiyorum. Bunu hani şöyle belli ki bir çoğunluk var ama çoğunluğa uymayıp kendi fikrinizi beyan etmek. Burada aydınlık çıkıyor olmanız belli ki bu sıkıntınızı ya da size göre negatif olan durumu belirttiğinizde buna karşılık bir aksiyon alınacak. Bu da doğru yolda olduğunuzu gösterir arkadaşlar. Çok fazla tepkilerinizi gizlemeyeceksiniz yani kısaca. Evet, Mayıs ayında biraz birden fazla, ya Mayıs ayında demeyin, Mayıs'ın son iki haftasına niyetlendiğim için 16 ve 31 arasında çok fazla aynı anda birden fazla iş yapabilirsiniz. Ama bunlar zorunluluk gibi değil de sizin için şu an yaparsam ileride rahat ederim. Ya da hani şimdilik bir çok çalışma evresi, sonrasında feraha ereceğim, bir oturtayım gibi, hani bir şeylerin başlangıcı gibi düşünün. Yani mesela iş kuracak olsanız o işin kurulma dönemi daha zordur ve daha çok meşakkatlidir ya, burada böyle bir şey var. Aydınlık çıkıyor olmanız belli ki kutsal bir amaca hizmet ediyor ve bunun karşılığını alırsınız der. Bir de gözyaşınız çıktı arkadaşlar. Hani şöyle Mayıs ayı bitmeden böyle bir kerelik böyle bir şeye gözyaşınız akabilir arkadaşlar ama doğrudan şey değil, biraz duygulanma ağlaması gibi. Bir şey oldu da çok üzüldüm ağlaması değil bu yani, kısaca öyle diyeyim. Evet arkadaşlar, Mayıs'ın dördüncü haftası. Özellikle yani Mayıs'ın son haftasından bahsediyorum. Çok güzel bir rüya göreceksiniz arkadaşlar. Bu rüyanın etkisinde epey bir kalabilirsiniz. Lütfen o rüyadaki mesajları çok daha iyi alın. Çünkü bak rüyalarınız zaten boşuna değildir. Tamam ama mesela bazı rüyalar vardır ki dersiniz ki gün içerisinde işte şunu çok izledim, baktım o yüzden aklımda kaldı da gördüm. Bu böyle bir şey değil. Daha böyle sizi rahatlatan bir rüya ve sanki size böyle terapi gibi gelecek bir rüya. Anlatabiliyor muyum? O rüyayı gördükten sonra oturun o rüyayı analiz edin arkadaşlar. Çünkü size belli başlı güzel mesajları var diyor. Yani haberci bir rüya olmasa bile bir takım mesajlar veren, kendinizi keşfetmenizi sağlayan bir rüya kategorisine giriyor aynı zamanda. Öyle diyeyim. Bir de başınızdan aşağı konfeti yağıyor gibi. Bu da bir konuda hızlı gelişecek bir şeyin sevindirmesi size. Yani bir anda duyacağınız bir haberle böyle havalara uçmak gibi. Haber değil de yani bir şeyin bir anda güncellenmesi bile olabilir. Mesela maaşınız güncellendiğinde, arttığında bu sizi sevindirir değil mi? Ya bu kadar önemli bir şey olmasına gerek yok ama bir anda sevineceksiniz. Aslında şu var, Mayıs'ın son iki haftasında ben genel olarak ruhani bir şekilde kötü, negatif enerji, düşünce bir şey görmedim. Fakat yine de kendinizi daha olumlu anlamda etkilemek adına biraz daha kendinize odaklanmanız sizin açınızdan daha iyi arkadaşlar. Aslında güzel şeyler oluyor fakat çevrenizde bir takım negatif kişiler, sesler bunlar da sizi etkileyebilir. O etkilere aldırmayın der son olarak. Ve böylelikle bugün de falınızı burada tamamlıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı ve abone olmadıysanız da kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.